UL'nin içinde yapacağımız en önemli şey list style type'ı none yapmak. Buradaki bullet işaretlerine, karelere, boş yuvarlakların hepsinin yok olması için bu şekilde yapıyoruz. Sadece UL demek yeterli olabilir ama mutlaka başka UL'leriniz olabileceği için bu şekilde ID'lerini ya da class'larını belirterek yapmanızı tavsiye ederim. Font size'ı 12 piksel yapıyorum. Şu anda büyük ihtimal 16 piksel, daha küçük fontlara getiriyorum. Ve ne yaptığımızı görebilmek için outline diyorum. 1 piksel solid black, siyah outline veriyorum. Gördüğünüz gibi dış çizgileri oluştu. En dışta UL'nin, daha sonra içindeki UL'lerin hepsinin kendi outline'ları var. Burada aslında outline'ları ayırabiliriz. UL nokta sub 1'ler için ayrı bir outline yapıp hepsini farklı şekilde takip edebiliriz. Bu şekilde her seviyenin outline'ını görmüş oluruz. Sub 1, sub 2, sub 3. Buradaki black'i alıyorum. Buraya, buraya ve buraya yapıştırıyorum. Evet, buraya red diyelim. Sub 1'ler daha fazla çünkü red diyelim. Diğerini green diyelim. Öbürüne de blue diyelim. Bu şekilde bir isimlendirme çok doğru değil ama şu anda text editörde olduğumuz için yazıyla bu işi çözmeye çalışmak daha kolay. Sayfayı yeniliyorum. Evet, buradaki outline'ı ayıralım. UL sharp nav menü diyorum. Evet, sub 1 diye ayırdığımız için bunu kabul etmiyor. Tabi böyle bir isimlendirme yok. Şimdi bakarsanız kırmızılar, yeşiller ve maviler olarak ayrılmış oldular.